Strese girdiği oluyor mu?
Nasıl yani doktor bey? Her şey yolunda mı?
Bayhan, hanımefendinin bayılması iyiye işaret değil.
Ama doktor bey, ona tam olarak ne oldu?
Kesin sebebini ancak tahlillerden sonra öğrenebiliriz. O zamana kadar bir şey söyleyemem. Siz de onu yormadan rahatlatmaya bakın. Oğlunuz sizinle ilgilenecek. Peki Bayhan, ben artık gideyim.
Teşekkür ederiz doktor bey. Domates.
Aman Allah'ım, ne? Saçıma ne sürmüşler böyle? Allah'ım, ben ne yapacağım?
Anne, şimdi nasılsın?
Sağlığı ne yapayım? Ölmeden önce oğlumun mürvetini görmek istiyordum.
Anne, neden böyle konuşuyorsun?
Her anne oğlunun mürvetini görmek ister. Onu damat olarak görmek, gelinini görmek. Böylece ölürken insanın gözü arkada kalmaz. Sanırım çok şey istemişim. Her dilek yerine gelecek diye bir şey yok. Evlenmeyeceksin değil mi? Doğruyu söyle.
Anne, sen biraz dinlen.
Hepsini kesme Hümeyra.
Hayır anne. Ama anne nasıl bu hale geldi?
Ben nereden bileyim, uyuyordum.
Çok fazla var. Saçını kesmem gerek.
Hümeyra çok dikkatli kes.
Aa, tamam.
Bak kel yaparsan karışmam.
Hayır anne. Aa,
Nasıl bir şey bu anlamadım. Çıkmıyor. Saçımın hepsini kesme Hümeyra. Beni kel yapacaksın.
hayır. Hayır anne.
Lütfen.
Hayır diyorum sana.
तेरी जुल्फों से जुदाई तो नहीं मांगी थी, कैद मांगी थी, रिहाई तो नहीं मांगी थी, तेरी जुल्फों से।
Saat 5'e kadar her şeyi anlayacaksın.
Hepsinin senin suçun olduğunu biliyorsun. Hepsi senin yüzünden oldu.
Aynen öyle. Küresel ısınma bile benim yüzümden çıktı zaten. Her şey için sürekli kolayca beni suçluyorsun Bayhan.
Sessiz kalmak yerine konuşsaydın, belki de annem bu kadar kötü karşılamayacaktı. Belki de hasta olmayacaktı.
Aa öyle mi? Bayhan, teyzem stres yüzünden bayıldı, anladın mı? Sorumlusu sensin Bay Stres Ahmet Han. Sana ne güzel sahte evlilik yapalım diyorum. Ama sen beni hiç dinlemiyorsun.
Evlilik senin için bir şaka mı? Sadece aptal fikirler veriyorsun. Annem de seni akıllı bir şey sanıyor.
Haklı tabii. Tam bir insan sarrafı o.
Öyle olsaydı sana acımazdı. Sürekli zavallı kız ne yapsın? O zavallı kızın suçu ne diyor? Biliyor musun Bayan Faruki, bu evde sadece ben senin gerçek yüzünü biliyorum.
Bence de öyle. Bu evde sadece ben senin gerçek yüzünü biliyorum. Sen sadece hikaye anlatırsın. Öyle değil mi? Ama ben sadece konuşmuyorum.
Aha lütfen. Ben ne istersem onu yaparım. Bir şeye karar verdim mi geri adım atmam. Tamam, beni evlendirmek istediğini biliyorum. Ama yalan söylenmemesi gerektiğini bana öğreten o. Sahte bir evlilik yaparak ona büyük bir yalan söyleyemem. Ve ona asla evlenmeyeceğimi söylemeliyim. Bunu ondan saklayamam. Bir an önce onun da bilmesi gerek.
Çok net olacağım. Ve ona doğrudan söyleyeceğim.
İyi düşün Bayhan. Şu an olanlar sahte değil.
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो। तेरा मेरा रिश्ता है कैसा, एक पल दूर गवारा नहीं। तेरे लिए हर रोज है जीते, तुझको दिया मेरा वक्त सभी। कोई लम्हा मेरा ना हो तेरे बिना, हर सांस पे नाम तेरा। क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो।
Dün elinden çıkardığım yüzük bugün tekrar parmağında. Ne yaparsam yapayım Asaf'ın hayatına tekrar giriyorsun Zoya. Ne yapsam, ne yapsam da senden sonsuza kadar kurtulsam. Ah, ne yapmalı? Ne yapmalı da kurtulmalı? Bir şeyler yapmalıyım.
Aman Allah'ım. Eğer biri beni bu halde görürse benimle öyle bir alay eder ki hayatım cehenneme döner. Aptal gibi görünüyorum. Ne yapmalıyım? Ah saçım, güzel saçım. Kel oldum ben, kel. Allah.
Bu evde bu hediyeyi bu kadar severek vereceğim kimse yok Raziye. Bu hediye senin için.
Ben ne istersem onu yaparım. Bir şeye karar verdim mi geri adım atmam. Net olacağım ve ona direkt söyleyeceğim. Evlenmeyeceğim. Bana böyle demedin mi? Böyle demedin mi Bayhan?
Sana evleneceğimi kim söyledi?
Bu yüzük Bayhan. Herkesin önünde bu yüzüğü bana takmadın mı?
Evet ama bu geçici bir şey. Annem şu anda pek iyi değil ve gerçeği duyacak durumda değil. İyileşene kadar böyle yapmamız gerek. Bu strateji, sen anlamazsın.
Aa öyle mi? <laughs> Hayır Bayhan, buna strateji denmez. Buna fikir hırsızlığı denir. Sana sahte evlilik yapalım dediğim zaman ne demiştin ha? Senin için her şey şaka. Sahte evlilik yapacakmışız. Delirdin mi sen falan filan. Şimdi fikrimi çalıp bana söylüyorsun Bay Fikir Hırsızı Ahmet Han. Bana sormana gerek yok, tamam mı? Bir şeyler söylemek istiyorum. Önce uzun nutuklarınla sıktın beni. Şimdi de Bay Fikir Hırsızı çaldın fikrimi. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Bu fikir benim. Takdir edilmesi gereken benim.
Tamam, pekala. Takdir edilmesi gereken sensin.
Hı hı.
Mutlu musun?
Evet, biraz.
Ama unutma, annem iyileşene kadar bu evlilik numarasına devam edeceğiz.
Tamam. Ama bundan sonra sen de fikirlerimi çalıp durma sakın Bayhan.
Öyle bir niyetim yok.
Ne güzel. Bu arada Bayhan, bu yüzük bana yakıştı mı?
Hadi evet de.
Evet.
Teşekkür ederim.
Nereye gitti bu? Önceki gün buraya atmıştım. Nereye gider? Ah, nereye gitti?
Bunu mu arıyorsun Raziye?
Ah, bana ver onu.
Hayır, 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 böyle olmaz.
Yenge, bunu neden yapıyorsun? Yoksa herkes benimle alay edecek.
Her şeyi elde etmenin bir bedeli vardır.
Yenge, şakanın sırası değil. Ver şunu hadi.
Aa, asıl şaka sana yapılacak Raziye. Hasene seni böyle bir görsün.
Hasene mi? Aman Allah'ım.
Raziye? Raziye neredesin?
Yenge, Hasene geldi, ver şunu.
Aa, şimdi bir şey desem çok konuşuyor diyeceksiniz.
Hadi.
Hasene'yi ben çağırdım.
Sen mi? Yenge ver şunu bana.
Hasene, buraya gel, hepimiz mutfaktayız.
Bak Allah aşkına. Beni böyle görürse dalga geçer. Ver şunu.
Dur, dur, dur.
Hasene geliyor yenge, lütfen.
Bu oyun sona erecek Raziye. Bu oynadığım son oyun. O yüzden bu kadar içten oynuyorum.
Yenge.
Raziye? Raziye neredesin?
Ayaklarına kapanıyorum. Bak Hasene gelip beni böyle görürse benimle dalga geçer lütfen.
Sessiz ol. Al şunu.
Nereye gitti bu Raziye anlamıyorum. Şuna bak. Kim bilir ne pişiriyor. Neredesin Raziye? Raziye'yi gördün mü? Raziye'yi gördünüz mü? Aman Allah'ım. Raziye, ne zamandır seni arıyordum. Bu yaşta kendine ne yaptın böyle ha? Ha? Ne oldu sana? Ha?
Tenvir, bak sana söylüyorum. Son iki kontrolünü aksattın. Bu durum hamileyken hiç de doğru değil.
Aa, evet, biliyorum doktor hanım. Bu ara meşguldüm. Zaman bulur bulmaz geleceğim.
Bak Tenvir, sana birçok şey söylemek istiyorum. Hamileliğin başlangıcında vücudunda birçok değişim olur.
Bakın, zaman bulur bulmaz geleceğimi söyledim size. Tamam mı?
Ne sanıyor? Çocuğumu önemsemediğimi mi? Önemsiyorum. O yüzden çocuğuma iyi bir baba bulmaya çalışıyorum. Ama o aşağılık Zoya.
Zoya, buraya otur. Abimin yanındaki sandalyeye. Aa, böylece birbirinizi görebilirsiniz. Çok romantik değil mi?
Domates.
Aa, Tenvir, böyle gel yanıma. Zoya, hadi hadi, hadi git.
Tenvir, sen neden bir şey yemiyorsun?
Ne?
Evet, al şu balığı.
Hayır, ben sebze alacağım.
Vay canına. Tenvir, denemen gerek. Balık çok lezzetli. Domates ver ona.
Alsana.
Annem yemek yedi mi?
Evet abi. Aa, biliyor musun? Siz nişanlandığınızdan beri annem çok daha iyi.
Tenvir, lütfen bir şeyler ye. Balık da yemiyorsun.
Hayır, hayır, ben aç değilim.
Nasıl aç olmazsın? Necma?
Tamam.
Ne oldu buna?
Sanırım balığın kokusundan rahatsız oldu. Balığa alerjisi mi var?
Hayır, Tenvir kızarmış balığa bayılır.
Ben bir bakayım. Tenvir? Tenvir? Tenvir! Ah! Ah! Tenvir! Tenvir kalk! Bayhan! Lütfen çabuk gel. Baksana Tenvir'e ne olmuş. Tenvir kalk lütfen. Lütfen Tenvir.
Ama neden bu kadar zahmet ediyorsun?
Zahmet değil ki. Sen Hasene'nin ablasısın, sen de akrabamızsın. Bu arada siz yarın gelecektiniz.
Hah, yarın tekrar geleceğiz. Bugün sizin için geldik. Yengem Raziye'nin bir şey konuşmak istediğini söyledi de. Raziye nerede? Biraz önce onu mutfakta görmüştüm. Nerede şimdi? O iyi değil mi yoksa?
Evet, iyi maşallah. Annem şimdi gelir. Sen çok şanslısın Hasene. Ne kadar saygıdeğer bir aileyle bağ kuruyorsun. Böyle bir gelin alıyorsun. Yoksa bugünlerde iyi insanlar bulmak gerçekten çok zor.
İmran'a bir sürü teklif gelmişti. Ama ben Nikat'ı seçtim, böyle kültürlü bir kızı. Nereden bulacağız diye düşündüm tabii ki. Sadece biraz koyu renkli o kadar. Ama bu aile bütün Bhopal'e örnek olur. Bay Sıddıki'nin adını duymayan yoktur. Raziye'mizin de aşağı kalır yanı yok. Onunla tanışınca anlarsın.
Aman Allah'ım. Hasene'nin de yanında.
Nikat'ın nişanında benimle alay etmiştin, öyle değil mi? Ben kimseye borçlu kalmam. Bana yaptığın iyiliğin karşılığını veriyorum.
Tenvir, iyi misin? Tenvir sen neden bize anlatmadın bunu?
Bana da söylemedin.
Umarım bunun sorumlusunun olaydan haberi vardır.
Allah'ım, sanırım hamile olduğumu öğrendiler.
Aşçıya söyleseydin balık yapmazdı. Sen de rahatsızlanmazdın.
Tenvir balık seviyor. Bence balıktan değil de stres yüzünden iyi değil. Çocukluğumuzdan bu yana anneme çok yakındı. Annem ne zaman hasta olsa o da hasta olurdu.
Ama Bayhan Tanu stres yüzünden kötü değil. Balık yüzünden kötü oldu.
Onu rahat bıraksan iyi olacak. Zaten kötü durumda.
Peki ya başka sorun varsa?
Başka bir sorun varsa o zaman ben hallederim. O benim sorumluluğumda. Ve sonuçta doktor da kontrole geliyor. Sorunun ne olduğunu öğreneceğiz.
Abi, doktor geldi.
Hiç yoktan doktor geldi. Kontrol yaparsa herkes öğrenir. Bir şey yapmak zorundayım.
Bakın annem geldi.
Selamun aleyküm. Bağışlayın, biraz geç kaldım da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.